Kooperatiflerde olumlu gelir gider farkı ortaklara eşit mi dağıtılmalıdır?
Hayır, eşit dağıtım e, yapılamaz. Bu dağıtım ortakların kooperatifleri ile yapmış oldukları işlem, yani kooperatifleri ile e, olan alım satım oranında yapılır. Örnek verecek olursak, bir tüketim kooperatifinde ortakların satın aldıkları, yani kendi tüketim kooperatifinden satın aldıkları tüketim e, malı bedeline göre, bir üretim ve pazarlama kooperatifinde veya bir tarım satış kooperatifinde ortağın kooperatifin teslim ettiği ürün bedeline veya miktarına göre, bir kredi kooperatifi ortaklarının kooperatifinden kullandıkları kredi miktarı, kredi miktarına göre e, ortaklara kar dağıtımı veya e, kanundaki ifadeyle olumlu gelir gider farkı dağıtımı yapılabilir.